Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle iki bin yirmi birde L G S hazırlanan öğrenci arkadaşlarımız için, e, kitap tanıtımlarına başlayacağız. E, ve, e, kitapları inceleyeceğiz. Bana örnek olarak göndermişler Ekspert Matematik Soru Bankası diye. Ekspert yayınlarının arkadaşlar görüyoruz. Gülhan Yılmaz ve Galip Cihan Zaimoğlu hocalarımızın video çözümlü, akıl tahta uyumlu, e, PISA Teams yeni nesil akıl yürütme gerçek yaşam becerilerine uygun bir kitap. E, hemen şöyle kitabı kapağını göstermek istiyorum arkadaşlar. İçine biraz sizinle. Tabi, e, telif hakkına girmeden herhangi bir soru çözümü falan yapmayacağız arkadaşlar. İstiklal Marşımız Gençliğe Hitabemizden başlıyor. Bir ön sözü var kitabımızın yazarlarının sizler için yazmış olduğu. E, hemen şöyle bütün konular sekizinci sınıfta mevcut arkadaşlar ve ben kitabı incelediğimde arkadaşlar, e, konu konu giderek, e, nitelikli sorular içeren bir kitap. Yani, e, biraz üst düzey becerileri, e, kapsayan bir kitap olduğunu size söyleyebilirim. E, mutlaka L G S soru tarzına uygun olarak hazırlanmış. Bunu açıkça söyleyebilirim sizlere. E, bunun aynı şekilde Expert yayınlarının, e, Fen Bilimleri kitabı da var. Fen Bilimleri kitabı da, e, sa-, sevgili arkadaşım Onur Acun'un da yazmış olduğu, komisyonda olduğu bir, e, Fen Bilimleri kitabı arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni olduğum için matematik örneğini bana göndermişler. Kendilerine teşekkür ediyorum. E, şunu söyleyebilirim. iki bin yirmi birde L G S'ye hazırlanan arkadaşlar için üst düzey beceriler içeren L G S soru mantığına ve örnek sorularına uygun bir kitap olmuş. E, yani kendilerine bol satışlar diliyorum. Alacak öğrenci arkadaşlarımız da, e, biraz böyle kendilerini zorlayacak ve L G S soru mantığını hazırlayacak, e, bir kitap alacaklarını hemen belirtmek isterim sizlere arkadaşlar. Burada, e, örnek soruları da benziyor. Milli Eğitim'in yayınladığı sorulara da benziyor ve ekstradan hocalarımız da kendileri yine özgün sorular yazarak hazırlamaya çalışmışlar. E, kapağı da gayet güzel ve şık. E, kendine çekiyor kitap diyeyim. Çözecek arkadaşlara şimdiden faydalı olması dileğimle ve yazar arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Umarım alır, beğeniyle kullanırsınız arkadaşlar. Hemen kapağını şöyle tekrardan göstereyim. Ekspert Matematik Soru Bankası sekiz diye bir kitabımız var artık iki bin yirmi birde. Herkese başarılar diliyorum. İnşallah umarım faydayla kullanırsınız.